Öncelikle sizi tanıyalım.
Ben psikolog Rabia Aslan, AHİ Psikoteknik Merkezi'nde psikolog olarak görev almaktayım. Aynı zamanda çocuk ve ergen alanında çalışıyorum.
Peki psikoteknik belgesi nedir? Bunun hakkında bize neler söyleyebilirsiniz?
Psikoteknik belgesi araç sürücülerinin alması gereken bir belgedir. Çünkü burada dikkat dağınıklığı, algı, hafıza, muhakeme, koordinasyon gibi önemli alanlara baktığımız, test ettiğimiz bu amaçla yapılan bir işlemdir. Trafikte diğer araç kullanıcıları ve yayaların güvenliği için de alınması gereken önemli bir belgedir.
Psikoteknik testi neleri ölçer peki?
Psikoteknik testimiz öncelikle bir simülasyon aracı eşliğinde 12 farklı alanda test yapan bir cihazdır ve ortalama bir saat 15 dakika kadar sürer ve bu cihazdaki testimiz psikolog eşliğinde gerçekleşir. Ticari araç sürücülerin girmesi gereken bu testimiz görsel algı, bellek, koordinasyon, muhakeme yeteneği, algı, psikomotor beceriler, dikkat gibi trafikte çok önemli olan özellikleri ölçen bir testtir.
Peki şöyle sorayım. Psikoteknik belgesini kimler alabilir?
Psikoteknik belgesini özellikle ticari amaçla araç kullanan kişilere veriyoruz ama bunun yanı sıra alkolden ehliyetini kaptıran kişilere de veriliyor ya da trafik güvenliğini tehlikeye atan kişilerin de aldığı ceza karşılığında hani psikoteknikle yeniden ehliyetlerini alabiliyorlar. Bu şekilde çeşitli alanlarda bu belgeyi veriyoruz.
Peki psikoteknik kimlere zorunludur?
Taksi sürücülerine, uzun yol sürücülerine, tır kullanıcılarına, otobüs kaptanlarına, otobüs kullananlara, servis aracı kullanan sürücülerimize ve her türlü ticari taşıma yapan sürücülerin psikoteknik alması zorunludur.
Peki psikoteknik belgesi kaç yıl geçerlidir? Geçerlilik süresi nedir?
Psikoteknik belgemiz öncelikle bize gelir aday. Biz ona verdikten sonra bizden yeterli çıkar. Çıktığı takdirde ya da yetersiz fark etmiyor. Tekrar bir psikiyatriste gider ve psikiyatrist nihai kararı verir. Ve belgemiz 5 yıl geçerlidir. 5 yıl sonra süresi dolar ve biz adaylara yeniden bir psikoteknik veririz.